Her şey yerli yerinde.
Git buradan köpüş. Köpüş git buradan. Poli yapma lütfen. O artık bizimle yaşayacak ve bize yardım edecek.
Ne kadar şirin bir köpek bu böyle. Merhaba cici köpek. Merhaba, benim adım Alisa. Bak bakalım ben de senin için ne var? Sosisleri seviyorsun değil mi? Al bakalım.
Hadi yemeğini yesin ve gitsin buradan. Köpek istemiyorum ben. Poli o bizim yeni yardımcımız ve arkadaşımız. O zaman bizim garajımızda ne işi var? Evet haklısın, bizim garajımızda ne işi vardı?
Köpüş kendisine kulübe istiyor ve bunun için sizin garajınıza giriyor. Burada onun kulübesi için bir şeyler bulabiliriz. <gasps> Ne buldum? Biz bununla kulübe yapabiliriz.
Alisa ama bu yeterli değil ki.
Evet haklısın Poli, aramaya devam edelim. <gasps> Bu da ne?
Amber bu ne biliyor musun? Hayır Poli, ben de bilmiyorum.
<gasps> Nereye gidiyor? Demek ki yerini biliyor. İşte geldim köpüş. Merhaba Can.
Merhaba Alisa. Benim bir parçam eksik. Yardımcı olabilir misin? İşte bu parça. Aa, bu parça mı Can? Bak görüyor musun? İşte bu. Bunun tepesi yok.
Bir bakayım Can. <gasps> Şu detay olabilir mi?
Aa, evet ta kendisi.
Sevindim Can. Hadi sana yardım edeyim. Çatıyı tamir ettik. Hazır.
Teşekkür ederim Alisa.
Rica ederim Can. Peki biz bu parçaları alabilir miyiz?
Tabii ki alabilirsin. Yardımın için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Can. Görüşürüz. Hadi köpüş beraber gidelim. Bir bakalım bu kadar yeterli mi? Hayır yetmez. Hadi biraz daha arayalım.
<gasps> Bir şey buldum. Bu bir ayakkabı. Acaba bu kimin ayakkabısı?
Amber, bu senin ayakkabın olabilir mi? Ha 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 Poli. Ben ayakkabı değil tekerlek kullanıyorum. Hav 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 hav. Hav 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 hav.
Gene bir yere gitti. Bekle bizi.
Hav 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 hav. Hav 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 hav.
Merhaba Canan, bu ayakkabıyı sen mi kaybettin?
Evet, benim ayakkabım, bulduğunuz için teşekkür ederim. Yaşasın, ayakkabılarımı buldum.
Rica ederim Canan, sana iyi eğlenceler. Köpüş, ne oldu? Köpüş, ne buldun bir bakayım. <gasps> Bizim detayları bulmuşsun. Aferin sana köpüş, hadi gel gidelim. Şimdi yeterince detayımız var. Kulübeyi yapmaya başlayabiliriz.
Bir bakayım. Güzel oluyor ama sanki biraz detay yetmedi gibi.
Neden? Bir gel bakalım. Evet, burası güzel oluyor ama biraz daha detaya ihtiyacımız var köpüş. <gasps> İki tane daha detay buldum. Bunu buraya koyalım.
Alisa bak ben burada ne buldum.
Bir bakayım Poli. <gasps> Tam da ihtiyacımız olan bu iki parça. Bunu da buraya koyayım. 1, 2, 3 parça kaldı. <gasps> Bu da ne? Bu bir isim tabelası. Çocuklar, bu isim tabelasını buraya koyuyorum. Siz de köpüşe hangi adı vereceğimizi bir düşünün bakalım.
Adı Karabaş olsun. Hayır Amber, onun başı kara değil ki. Bence beyaz olsun. Ama beyaz sadece beyaz değil.
Ben aramaya devam edeyim. <gasps> Çok ağır bir şey var sanki. <gasps> Ne kadar büyük bir parça bu. Artık yeteri kadar detayımız var. Ve son parçayı koyduk. Ev hazır. Peki siz köpeğe isim bulabildiniz mi?
Hayır, biz anlaşamadık ve ben küstüm. Ben de sana küstüm.
Benim bir önerim var. Adı bence müdür olsun.
Aa, müdür, müdür, çok sevdim. Müdür. Evet, çok güzel bir isim.
Ve isim tabelamız da hazır. Artık herkes bu kulübenin müdüre ait olduğunu bilecek. Müdür, hadi gel bakalım müdür.
Wow, Alisa çok güzel olmuş. Teşekkürler. Evet Alisa, çok teşekkür ederiz. Çok güzel olmuş.
Rica ederim çocuklar. Peki sen videomuzu beğendin mi? Eğer beğendiysen beğen butonuna basmayı unutma, tamam mı? Sonraki videomuzda görüşürüz.